Herkese merhaba arkadaşlar, ben Erkan Cansız. Bugün sizlerle Zula'ya devam ediyoruz arkadaşlar. Yanımda bugün Emre Şahin'le e, Doğuhan Uzun var arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Evet hadi arkadaşlar başlayalım oyunumuza. Emre sen misin o? Hadi gidelim. Lan sen kimi vuruyorsun? Şerefsiz. Hadi bay. Hadi. Doğuhan tek kaldım oğlum, birisi gelse keşke yanına.
Oğlum kim nasıl? E, o nasıl bir hayat?
Ne?
İkiye tek nasıl bir hayat? Arkadan vuruyor, sağdan vuruyor oğlum. Ben nasıl olacak?
Olsun olsun bir şey olmaz, hadi devam et. Durun ben bu oyunun sesini kısayım biraz.
Allah Allah.
Oyunun sesini kısana kadar öldürürüm ben hadi. Şerefsiz hakikaten öldürdü. Hadi bak.
Dışarıda rüzgar var kardeş.
Aynen dışarıda rüzgar var. <laughs>
Neredesiniz daha?
Oh shit. Oh shit.
Erkan.
He.
Oğlum bak eziklik yapmayın.
Oğlum kimse gelmedi mi yanına? Biri daha gelse keşke katılsa. Tek olmasam. Kimse gelmiyor. Oğlum benim sekiz canım var. Gel beni vur Doğuhan.
Nereye Erkan geliyor?
Şu an ya canım düşük şu an ha gençler. Neredesiniz oğlum, göremiyorum ki. Aa şurada mı diyor?
Oğlum biri gelmiş ya.
Yok.
Bekle bekle geliyorum. Pro Emir tamam Doğuhan sana biri geldi, devam.
Abi bende biri var.
Tamam geldi. Hadi devam edin. Devam edin önünüze. Cımızlamayın. Cımızcılık yapmayın.
Araba pink bana.
Koyayım Emre hadi kardeş düzgün oyna.
Ay amına koyayım.
Küfür yok, küfür yok, sakin ol. Gol mesela. İyi iyi.
Sesler nereden geliyor lan? Gördüm seni, gel buraya. Aa vurdu. Beş kere vurmuşum, üç kere vurmuş. <laughs> Gel gel sen oraya gel. Gel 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 gel. Gel.
Benim adam ne salak ya.
Senin ben adamını koyacağım. Onun kodumunu ben şimdi. Emre vur, Emre vur. Aferin Emre. Emre canını yiyeyim Emre.
Anana. Taş yeter.
Bekle, vuracağım onu. Onu deleceğim şimdi, izleyin. Oğlumun adamı seni. Silahın güzel mi lan şerefsiz? Lan alsana silahı. Lan aa, vurmadı, niye dondu? Dondu lan. İnternet yavaşladı gençler.
Oğlum adam yavaş geçti. Kaç lan lan.
Uuu, bir de aldım.
Donuyor ya.
Lan kim vuruyor? Şerefsiz arkadan vurdu. Benimki de az çok dondu ya. Oğlum internet yavaşladı. Yes. Oğlum üç kişi olmuş.
Kardeş yine ne gitti ya?
Bize de girmiş birisi.
Kardeşim.
Size de girmiş, bize de girmiş. Ne oluyor lan? Neredesin? Lan oğlum.
<laughs> Adam çaldı oğlum.
Oğlum adamın interneti hızlı, benim, benimkini yarda attı biliyor musunuz mu? Doğan mıydı lan o? Ay anasını. Oğlum niye vuramıyorum ben bunu? Donuyor mu? Emre ne yaptı?
Alo.
Alo mu?
Ha.
Nere lan bura? Aşağı mi?
Anam. Oğlum ben gidiyor. Gel gel arabaya. Gel.
Geberdi Okan.
<laughs> Geber Doğan.
Uğraş vuruyorsunuz ya, artistlik yapmayın.
Gördüm seni şerefsiz. Hain.
Kim kim görüyor lan?
Anın.
Benim adamla da konuşabilsem keşke ben. <laughs> Oğlum Taha Kere kim lan? Oha oha.
Ya elleme girsinler bırak.
Erkan sizin rütbe yüksek, bizimki düşük.
Olsun, yapacak bir şey yok oğlum, devam.
Oğlum siz cidden daha iyi girdiniz lan.
Ah kafadan vurdum olmadı. Burada vardır belki.
Aa benim silahla dürbün varmış.
Bir kaleli.
Emir'de hile var biliyor musun?
Ne?
E, Emir'de hile var. Oldu, öldüğü yerden doğdu lan.
O ne biçim göz var lan onda. Durun bakayım. Lan ne oldu? Benim elimde. Fare bulamadım.
Gel ya taş var.
Ah şerefsizler.
Lan oğlum.
Emre'nin gözlerinde lan.
Bir kaleli kim lan kaleli?
dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on sekiz, on dokuz, otuz. Nerede ki lan bunlar?
Şurada.
Vuramadım ya lan. Anam nereye gidiyor?
Erkan canım hep yetmiş altıya düşürüyorum daha da hile yapmış.
<clears throat> Arkadan vurmuş. Ne hilesi lan? Hile yok bende. Zula'ya nasıl hile yapacaksın aptal? Cımız diye önce.
Adam yapıyor.
Dondu bende. Ha geldi.
Sakin olun gençler, sakin olun. Sen... Bu silah güzelmiş dostum. Silahını alabilirim.
Ben hiç silah almayla falan uğraşmıyorum. Oha!
Tamam hallettik.
Nerede lan bu aşağı mi?
Tamam.
Beraber gidiyor kardeş.
Bombayı niye üstüme attın?
Ölemiyor.
Hadi.
Gel Erkan gel ya ne yapıyorsun? Nereye gidiyorsun?
Neredesin oğlum sen? Oğlum ya adamları mekanında bulamıyorum ki. Gel lan içeri, belki ha şurada sokulurlar. Aradan aradan çıkıyorsalar ya.
Buraya. Hadi bayım. Oh oh oh. Hayır hayır hayır. Nereden vuruyorsun? Hayır hayır. Bom. Can düştü sala. Emre burada mısın? Emre yanındayım şu an.
Erkan on saniyemiz kaldı.
Arkandayım. Arkandayım, devam et.
Erkan on saniyemiz kaldı.
Tamam.
Dur atma.
İntikam.
Oh shit.
Yendim, yendim. Oh oh yendim. Ben yendim. Ben yendim.
Evet arkadaşlar, devam ediyoruz önümüze.
Kameralarımıza çok dedi.
Zor mu dedi? Ananı deldiler. Şerefsiz.
Erkan gel.
Beni vurdu. Sen mi vurdun lan? Şerefsiz. Sen bittin oğlum. Görmeyeyim seni oralarda.
Ben kafana.
Oralarda görmeyeyim seni. Ne oldu?
Bekle lan.
Hayırdır, bir sıkıntın var?
Ulan.
Erkan Emre Şahin parçaladı.
Yeah, come on. Sen nereye gidiyorsun? Gel bari.
Çok çok.
Şuradan bir şey gitti ama. dört kişi, beş kişi, altı kişi, bin dokuz yüz altmış beş kişi. Aşağı in.
Gel Erkan geri dön. Erkek sen dön geri.
Döndüm lan. Oğlum, oh! Oğlum arkadan da sıktılar ama arkadan da sıktılar. Hiç saymam. Arkadan da sıktılar. Gel. Tekrar gel karşı karşıya gel. Koyayım sana bir. Lan dur, yazıya geçti bu.
Erkan.
He.
Yer altına in. Aşağıya in.
Tamam hadi geliyorum. Doğuhan ağzını burnunu kıracağım senin. <laughs> Ne oldu, geberdin mi?
Kasap, kasap, Erkan bana kazak dedi kanka.
Hadi geldin mi?
Geliyorum. Öldürdü oğlum Doğuhan şerefsiz. Doğuhan sen de araya gel hadi.
Aşağıda başkaları var lan.
Araya gel, koyayım sana. Doğuhan <laughs> vurdular lan Emre.
Başkaları var oğlum aşağıda. Aha git oğlum.
Hadi gelsene.
Oğlum sonuncuyum lan.
Gel diyorum, seni bekliyorum, gelmiyorsun hala.
Neredesin?
Oğlum aşağıdayım hadi.
Bekle. Ölmezsem gelecek, geleceğim dur. Geldi. Durma.
Ha lan vurma dedim, niye oğlum? Şerefsiz, bekle lan sen, gel lan aşağı tekrar.
Bekle.
Lan ikiniz niye vuruyorsunuz? Bekleyin lan siz, yardım oğlum sizi.
Aha geri gel. Geri gel orada.
Oğlum eşekler sizi lan.
Dur silahımı alayım da geleyim.
Gelin gelin, hepiniz de gelin.
Aşağı gel aşağı.
Geliyorum geliyorum.
Lan!
Ne lan?
Oğlum gelsene aşağıya.
Gelin lan aşağıya. Mavi kim?
Hadi gelin aşağı.
Nerede geldin oğlum bu benim? Nerede lan bura?
Ne oluyor lan?
Oğlum bizim bölge.
Bizim bölgeye savaş açtılar.
Aşağı gelin aşağı.
Çıkamıyorum ki.
Şimdi ben de çıkamıyorum bak. Lan oğlum ne oluyor? Emre kaç Emre.
Erkan takım elbiseyle geziyor.
<laughs> Tüh lan olmadı, öldüremedim.
Neredesin lan? Geldik biz.
Neredesiniz, aşağıda mısınız?
Ne?
Geliyorum.
Bomba attı, bomba bomba.
Lan buradan nasıl vuramadın lan?
Siz kimsiniz lan? Oğlum yaşınız kadar konuşun.
Daha git lan.
Gel lan aşağıya.
Şarjör, şarjör geliyorum. Şarjörüm bitti ya. Gekte geliyorum.
Nereden geldin?
Geliyorum. Emre.
Ha? Aşağıda olmaz hayır.
İyi ben size sorarım şimdi, gelin. Nereye gittin Emre, niye kaçıyorsun?
Aşağıdayım oğlum gel.
Emre.
He.
Bu iş sende.
Ne?
Hadi gelin. Bizim diğer adam da iyice öldürüyor ha. Bizim diğer adam da iyice öldürüyor.
Oğlum sonuncuyum lan.
O nasıl iş?
Aha Erkan gördüm de sahneyi çarptı lan.
Lan bu canavar elli.
Erkan ne oldu sana böyle ya?
Oğlum oyuncuyuz işte daha, Allah ne olacak?
Aha oyuncusunuz.
Tofaşçıyız. Ağzına vurayım.
Tamam tamam.
<laughs> Emre seni öldüreceğim. <laughs> Sen bittin oğlum.
Aşağı gel lan Erkan.
Geliyorum. Hadi sen de gel.
Gelme.
Geldim.
Gelemiyor.
Emre vur.
Ya oğlum bunu çıkamıyorum ki yani.
Emre indi.
Nerede ki?
Buradayım lan of.
Tamam gel.
Nasıl vurdu lan?
Siz kimsiniz oğlum? Yorgun klasikte konuştuğunuzun farkında mısınız? Hadi gelin araya geri. Tekrar gelin. Yarayım sizi. Ama canım dört canım var ha, ölürüm ben. Dört canım var şu an.
Yalan söyleme.
Gelemiyor.
Dört canım var. Ölürdüm.
Böyle bir şey herhalde.
Salak. <laughs>
Ya bomba bana girdi.
Emre nereye gidiyor? Niye kaçtın?
Bomba.
Ben bombayı çoktan attım.
Hadi gel.
Geldi.
Ah! Oh, oh, ah. <laughs> Hadi. Salak bombanın geldi. Sen kimsin Emre? Ama canım çok azalttı şerefsiz. Canımı çok azalttın.
Sen kimsin Emre diyor. Ne?
Canımı çok azalttın. Canım çok az.
Abi yanlış yere attı ya.
Aha, başım döndü lan.
Tamam.
<laughs> Başım hakikaten döndü.
Oğlum ne oluyor?
Gel aşağı.
Ne? Bekle dur doğayım da. <laughs> Emre en sonuncusun Emre, sen nasıl en son gidersin? Senin gibi biraz en son gider.
Oğlum bizden bir şey yok ya. Niye öldün?
Nereye kaçıyorsun Emre? Nereye kaçıyorsun? Ah! Lan Doğan ağzını kırdım senin oğlum.
Vallahi sesi vermiş yerinde bir şey yaramıyor ya.
Öcümü aldım Doğan senden.
elli sekiz can Emre. Sen kimsin lan?
Aşağıda mı? Nerede lan?
Beni bulmadı.
Erkan neredesin?
Ne?
Aşağıda.
Şu an sizin mekandayım. Aşağıda gelebilirim her an işte, aşağıdayım şu an.
Gelsene oğlum aşağıya.
Ah vuramadım, ah vuramadım. Shit. Oh shit man, oh shit man, oh shit man, oh shit man. Salağın canı gitti mi acaba?
Doğan açıyor.
İkiniz de geliyorsunuz demek öyle mi? Tamam. Emre sen gitmeye cesaret edemedin mi?
Doğan beni burada yalnız bıraktı kaç. Doğan'ı yüzünden lan.
<laughs> Siz kimsiniz oğlum? Siz kimsiniz lan?
E bir de yukarıda değil ya.
Erkan Cansız oynuyorsunuz. Haberiniz var mı sizin lan? Şerefsizler.
Kaçtan kaç.
Ananı.
Nerede? Vur vur vur.
İki kişi geliyorsunuz. İki kişi şerefsizler. <laughs> İki kişi geliyorsunuz.
Niye de kaç lan?
Lan kaç önümde.
Ah! Ah shit. Oh. <laughs> Gençler son bir dakika hadi bakayım.
Öyle bir şey yok.
Ne öyle bir şey yok.
Yok.
Nere lan burası evi mi? Aşırı evinde mi sanıyorsun sen kendini? Ah! Doğan ikişer ikişer geliyorsunuz, canım azalıyor. O yüzden. Yoksa siz harcarım lan ben, siz kimsiniz?
Sen mi? Tesadüf lan bu.
Canım tutuyor, sen de vur, Emre vur. Yapıştır.
Lan nerede? Ölemiyorum.
<laughs> Emre seni... <laughs> Emre seni başkası vurdu. <laughs>
Ha?
Ah! Ya sinir oldum şu an ama. Doğan seni yardılar lan orada. <laughs> Benim adamlarım da seni yarıyor.
Gelsene oğlum aşağı. Sen aşağı.
Benim adamlarım da seni yarıyor Emre.
Diyorsa gel lan.
Gel lan. Teke tek gelin lan.
Geldim lan.
Bekle yine gel.
Pompalı gel lan.
Geliyor lan.
<laughs> Gel lan.
Hani geldin mi lan?
Neredesin? Lan! Bittiniz lan siz. Siz bittiniz oğlum. Ne oldu lan, hayırdır? Şşş.
Sana ne? Sana beş. Yanlış.
Yerleş yerleş. Hadi son on iki saniye. Hadi gelin çabuk çabuk, son öldüreyim sizi.
Ne ulan ki?
Son kez öldüreyim sizi. Gelin son kez. Gel hadi Emre. Emre hadi gel. Evet arkadaşlar, bu Zula oyunumuzun da tekrar sonuna geldik. Öbürleri de gitti zaten. Arkadaşlar eğer kanalıma abone değilseniz sağ köşeden abone olabilirsiniz. Herkese iyi seyirler arkadaşlar. Beğenebilirsiniz. Bay bay.